Seçimler hakkında ne düşünüyorsun?
Kim vatan haini olmadan bu vatana hizmet edecekse P K K ile, DAEŞ'le, bilmem şuyla, Amerika ile, yok füzeler alınmasın, yok niye alınıyor? Onun babasının parasıyla alınmıyor. Bu millet parasını veriyor, savunması için canını bile verecek. Ben önce paramı vereceğim, sonra da canımı vereceğim. Eğer parayla kurtaramazsam. Bu ülkeyi satmaya kimsenin hakkı yok.
Bu seçimlerin S dört yüzlerle alakası var mı?
Bu neyle yok ki alakası ya? Vatan hainliğinin her şeyine var. C H P'linin niye bir tanesi çıkıp da demiyor ya Amerika sen ne iş yapıyorsun? Kaç yıllık müttefiksin bana? Nasıl müttefiksin? Bana silah vermez. Başka yerden aldığımı da aldırmazsın. Kimsin lan sen? Amerika kim ya? Kim Amerika? Hiç kimse bizi çocuğumuzu kucağımıza alıp da sınırından o yana geçirmez. Bak adam çelme takıyordu ayağıyla, görmüştürsün. Ne Kürdü ne de Türk'ü, hiçbirisini kimse içerisine almayacak. Nurettin Sözen miydi ya? Buranın belediye başkanıydı. I M F'den bir milyar lira kredi istediler. Şerefsizim gazete kupurları evdeler. Bende arşiv var. Ben öyle boş konuşmuyorum. Tamam sana bir milyar doları vereyim de neyle ödeyeceğim? Diyor ki suya zam yapacağım diyor. Daha oradalar. Ulan su zaten akmıyor ki, açıyorsun hava geliyor içinden. Biz onların hepsini biliyoruz. O kadar salak değilim. Ben burada elli senedir bu İstanbul'dayım. on altı yaşında geldim buraya. Su parasını geldi indiriyor. İndirsin güzel. Vatandaşımız için hiçbir şey demiyorum. Ama sen bu ülkeye su akıttın mı lan hiç? Önce suyu bir akıt buraya. Önce suyu buraya bir akıtacaksın. Diyeceksin ki ben bu suyu buraya getirdim, vatandaşa da bedava veriyorum. Lan ben su bulamıyordum ki. Bu suları kim akıttı? Onlar senin kadar fiyatını indirip bedavaya da vatandaşına vermesini bilmiyor mu? Sen parayı ne için kazanıyorsun? Çocuğun için değil mi? Devlet ne için yapmaya çalışıyor? Zamanı geldiği zaman devlet onların hepsini verecek. Başka ülke yok. Başka Türkiye'de yok. Aklınızı başınıza toplayın.